Allah'ım sen büyüksün. Kırıyorum hazır hazır. Allah'ım. Dualarım kabul eyle ya Rabbim. Ha bu eve geldiğim günden beri bir kere ananıza yardım ettiğinizi görmedim yavrum. Kalkın. Bir işin ucundan da siz tutun yavrum. Kalkın. Ne yaptın? Ne yaptın? Anana yardım mı ettin? Bulaşık mı yıkadın? Anneannesi kurban olsun yavrusuna. Anneannesi yesin gözlerinin içini yesin, ferin yesin, fesin yesin. Annem bak ondan e, singere bir kıymık koydun mu ha bulaşık deterjanından yetiyor. Annem her şeyinizi idare edin. Bak o suyu da az aç, tamam mı anne? Kız ne diyorsun orada? Çay mı demliyorsun? Olancasını içine koydun ya yavrum. Kaşığına, kaşığına go kız. Kaşığına go. Ananız mı ödüyor bunun parasını da hepsini birden yaktınız ha ışıkların günüzün vakti. Ben varım deyin mi havu kapının bacanın hepsini açtınız da beni ceryanda koydunuz, sırtımın belimin ağrısına duramadım aha. Urumun tohumları kapatın, her yeri kapatın. Hiçbir yerden hava geldiğini görmeyeyim. Kız, kız kızım hava ayaklarına çorabını giy diye kaç kere diyeyim sana. Kurban ol, bak derde kalırsın yavrum, derde kal. Haydi giy annem, haydi göreyim ayağında çorabını annem, haydi giy yavrum, haydi. Emekli maaşımı uzun zamandır kontrol etmedim. Haydi, haydi. Neyse şimdilik idare eder gibi. Şimdilik idare eder gibi.